Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Beşiktaş şimdi bir Süper Kupa finaline bekliyor. Antalyaspor'la oynayacağı maç 5 Ocak tarihi itibariyle Türkiye Kupası'nda yoluna devam ediyor siyah beyazlılar ve hedefler bitmiyor tabii ligdeki kötü gidişatın dışında ve Önder Karaveli yönetiminde Beşiktaş maçlarını oynuyor. Bundan sonra da bu süreç devam edecek mi Beşiktaş'ta bu önemli sınavlarda, bu da merak ediliyor. Beşiktaş girişi yapalım istersen.
Tabii Turkcell Süper Kupa sahibini buluyor dedik. Katar'da oynanacak.
Evet.
Taraftarlar neden Katar olduğu konusunda belli sorular yöneltmişlerdi. Onlar da burada en azından edindiğim bilgileri paylaşmak isterim. Birincisi, Türkiye'de mevcut şartlar biliyorsunuz. Türkiye'de oynansa özellikle tribün gelirleri Beşiktaş Antalya noktasında istenilen seviyede olmuyordu. %60 kazanan takım, %40 da işte kaybeden takımın paylaştığı bir süreç. Masraflar düşüldükten sonra bir rakam ortaya çıkıyordu. O da kulüpleri tatmin edecek bir süreç olmuyordu. Yani 1 milyon seviyesinde, belki 1 milyon TL'nin biraz üzerinde o civarlarda bir rakam masrafları düştükten sonra takımlara kalıyordu. Son dönemde de kulüplerin fiyatları indirdiğini biliyoruz. Özellikle Beşiktaş Kulübü tribünlerinde %50 sayıyı artırmak için bir indirime gitmişti. Bu süreç biraz fırsat gibi oldu Katar. Daha önceden de İtalya Süper Kupası orada oynanmıştı. Şimdi Beşiktaş Antalya'nın oynayacağı stat, Dünya Kupası'nda çeyrek finali oynanacağı stat. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman eğer masraflar düşüldükten sonra kulüplere minimum 10 katı kadar, kazanan ya da kaybeden kulübe Türkiye'de alacakları gelirin 10 katı kadar bir gelir kalma şansı var. Yani ortalama işte tahmin olarak söylüyorum. Tabii masrafları bilemiyorum. Onlar düştükten sonra tahmin olarak 10 katı kadar 10 milyon TL'nin üzerinde bir paranın kalmasını bekliyorum. Bu da kulüplere bir can suyu olacaktır. Tabii Önder Hoca merak ediliyor.
Evet.
Önder Hoca, Önder Karaveli Hoca Beşiktaş'ın teknik direktörü olarak Süper Kupa finaline çıkacak. Süper Kupa finalinden sonra da hani işte kaybederse ne olur, kazanırsa ne olur gibi, işte kaybederse gönderilir, kazanırsa başka bir formül üzerinde olacağını düşünmüyorum. Yani bu maçın sonucu çok farklı bir şey olmazsa, taraftarın moralini, camianın gardını düşürecek bir mevzu olmazsa Önder Hoca ile devam edecekleri bilgisini aldım. Yani bunu en üst düzey makamlardan. Şimdi eğer yeni bir teknik direktör gelir ise önümüzdeki süreçte, bununla da ilgili çalışmalarla ilgili ilk defa bilgi vereceğim burada. Tekrar değerlendirmeler var. Eğer Önder Hoca ile niyet şu anda devam etme yönünde görüş var. Türkiye'den de şu an itibariyle bir teknik adamla anlaşmak yerine yabancı bir isim konusunda da hala bir arayışlar var. Onu da söyleyeceğim.
O zaman ben burada tekrar şöyle araya gireyim çünkü önemli bir konu. Beşiktaş'ta Önder Hoca'yla devam etme niyeti, isteği ağır basıyor gibi görünüyor dedi. Şu an itibariyle.
Önder Hoca, şu net söyleyeyim, Önder Hoca ile Beşiktaş her şekilde devam edecek.
Evet. Ama evet.
Şu an teknik direktör olarak devam ediyor. Eğer bir teknik adam gelirse ya yardımcısı olacak ya da zaten var olan tanımlanmış bir görevi vardı. Bu görevi gerçekleşecek, devam ettirecek. Yani her şekilde
Yani Önder Hoca farklı bir teknik adam da gelse zaten o ekibin içerisinde yer alacak bir şekilde. Bu gelecek yabancı teknik adamın da yabancı olması muhtemel diyorsun değil mi? Eğer öyle bir tercihte bulunulursa.
evet, onu da söyleyeyim. Özellikle hani yabancı düşünülen bir teknik adam vardı biliyorsunuz. Bugün Sayın Başkan'ın da niyeti ya da bu profesyonellerin de niyeti Önder Hoca ile devam etmek yönünde. Yani kupayı kazanırız, Önder Hoca ile devam ederiz diyorlar. Fakat yeni yapılanma projesi kapsamındaki süreç bu dönem nasıl gelişir? Bir B planı daha güzel kelime oldu. Bir B planı hazırlığı var mı Beşiktaş'ta? Bence bir B planı var zihinlerde. Bu B planını da gördüğüm kadarıyla şu anda aldığım bilgiler ışığında söylüyorum. Hani Rıza Çalımbay üzerinde bir yoğunlaşma yok. Yani böyle bir tasarruflar olduğunu düşünmüyorum. Samet Aybaba ya da Mehmet Özdilek isimleri geçti. Onlar üzerinde de bir tasarruf olduğunu düşünmüyorum. Bir Şenol Güneş ismi gündemde ama şu an itibariyle bu süreçten sonra Şenol Güneş böyle bir teklifi kabul eder mi?
Evet.
Bu dönemde böyle bir sürecin içerisinde olur mu? Ondan da kestiremiyorum ama bir isim var ki özellikle biliyorsunuz Bruno ile ilgili, Portekizli Bruno Pinheiro ile ilgili bir çalışma vardı.
Evet.
O da olmadı. Aslında temel nokta buydu. Beşiktaş'ın B planını bence yaklaşık 2 ay önce Kasım ayında görüşülen, Sergen Hoca'nın bırakma kararıyla birlikte görüşülen bir isim vardı. Farke.
Evet.
Alman teknik adam Fenerbahçe'nin de gündeminde. Biraz daha Farke ismi yönetimde aklında kalmış durumda. Yani şunu düşünüyor, Önder Hoca ile sonuna kadar hani gidelim. Eğer önümüzdeki sözlerini sezonu da kapsayacak. Farke'nin o görüşmelerde şöyle bir takım bilgi kırıntıları olmuştu. Bizi izleyenler Fenerbahçe'nin Farke'yi gündeme aldığı bir dönemde hocayı daha iyi tanıyabilirler. Biraz daha prensipleriyle çalışan, sezon ortasında kamp takım almamayı tercih eden, genelde yapılandırmadan yana bir takım çalıştırmak isteyen, idealler olan, projeler olan ve uzun vadeli çalışmak isteyen bir teknik adam. Sanki Beşiktaş'ın yapmak istediği proje içerisinde Farke o yüzden sıcaklığını koruyor. Bunu da şunu söylemek istiyorum. Bugün biraz dersime çalıştım. Çok uzatmak istemem. Senat'ın da katkıları çok önemli. Beşiktaş'ta 14 oyuncunun sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş aşağı yukarı yüksek maliyette bütün oyuncularını gönderecek. Yani belki sözleşmesi olanlar içerisinde iki tane Ghezzal ve 2,5 milyon euro olan sözleşmesi devam eden Alex Teixeira 2,5 milyon euro alıyor. Bunlar takımın en yüksek oyuncuları olacak. Yeni gelenler içinde 1 milyon euronun üzerinde maaş vereceğini düşünmüyorum. Ahmet Nur Çebi çıtayı belirlemiş. Geçtiğimiz dönemlerde ben 30 milyon demiştim biliyorsun 1,5 yıl önceki süreçte. Ahmet Nur Çebi'nin söylediği ve emrettiği nokta şu. Önümüzdeki yıl Beşiktaş'ın kadrosu 25 milyon euroya kurulacak. Buna göre genç oyuncular olacak, geri katılanlar olacak. Bunu da altını çizelim. 25 milyon euroluk takım kuruyor ve geleceğin takımını kurmak için kararlı bir şekilde bunu uygulayacaklar. Ve tek tek konu açıldıkla yapabilirim. Geri dönen oyuncular olacak A takımına. Mesela Kerem Kalafat şu anda Uşakspor'da oynuyordu.
Evet.
Sezon başında yetişmesi için gönderilmişti.
Kerem Kalafat devre arasında büyük ihtimalle sağ bek biliyorsunuz Rozier'in yedeklemek için Beşiktaş'a geri dönecek.
Evet.
Yine başka sürprizlerim de var. Vida ile ilgili teklifler var.
Evet.
Bunları da ilerleyen saatlerde değerlendiririz. Beşiktaş ne yapmak istiyor? Senat'ın açtığı kapıdan da gireyim. Şimdi iletişim önemli. Bu konuda bir projeniz varsa, bir düşünceniz varsa, hayatın gerçeklerini ortaya koymak istiyorsanız bunu toplumla paylaşmak zorundasınız. Çünkü bizim büyük kulüplerimiz Beşiktaş gibi, yani 1903 doğumlu, Cumhuriyet'ten daha eski ve Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden bir tanesi. O yüzden bunlarla ilgili alacağınız her türlü karar, izleyeceğiniz her yol taraftarınız tarafından adım adım takip ediliyor. O yüzden onunla paylaşmanız lazım. Özellikle Beşiktaş taraftarının yapısı itibariyle Sayın Ahmet Nur Çebi'nin işinin diğer başkanlara, Sayın Ali Koç'a göre, Sayın Burak Elmas'a göre daha kolay olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Beşiktaş taraftarı Önder Karaveli'ye destek verilmesini istiyor. Ne kadar kolay. Yani şunu demiyor, Önder Karaveli ile olmaz, daha isimli bir teknik direktör getirin diye bir baskı yapmıyor. İşinizi kolaylaştırıyor. 3.9 milyon euro alan Vida'yı taraftar ya da Wellington'u görmek yerine işte Serdar'ı görmek istiyor. Şimdi bu bir yönetim için bir şans. Şimdi bu şansın içerisinde bir paket hazırlanmış. Nedir bu paket? Diyor ki Sayın Ahmet Nur Çebi de Beşiktaş'ın yıllık faizi 600 milyon TL. Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz. Finansal borçlarınız, banka borçlarınız, ödediğiniz para 600 milyon TL. Beşiktaş'ın geçen sene bu geliri ne kadardı? 500 milyon TL. Yani 100 milyon TL açık var. Amatör branşlara biliyorsunuz eksi yazıyor. Yani Beşiktaş'ın her sene 200-250 milyon TL şey var, açığı var yani giderek borç katlanarak devam ediyor. Faiz giderleri yaptığı için biliyorsunuz Bankalar Birliği ile Sayın Cumhurbaşkanımızın da yardımlarıyla kulüplere böyle bir can suyu katmak için böyle bir süreç yaşandı.
Evet.
Ve bu sürecin içerisinde de 4 büyük kulüp artı Kayserispor Bankalar Birliği ile bir anlaşma yaptı. 2 artı 7 ötelendi ana para. 2023'ten sonra bütün kulüplerimiz yine sıkıntı yaşayacaklar. Tekrar o faiz yükü, ödeme yüküyle karşı karşıya. Bu nefes alma geçici bir serum gibi duruyor. O yüzden herkesin Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin de, Beşiktaş'ın da, diğer bütün kulüplerin, Trabzon'un da bu sürece yani 2023'e hazırlıklı olmaları lazım. Yani tekrar o sıkıntıları yaşamamaları için bilançoları aşağı çekmeleri lazım. O yüzden Sayın Ahmet Nur Çebi'nin, Beşiktaş Kulübü'nün çıkıp bu 25 milyona takım kurma düşüncesini, gençleştirme projesini biz geçen sene başlattık. Belli bir yere kadar getirmiştik. 25'e bu bütçeyi çekeceğiz diyorlar. Bu kararlılık var. Yani Ceyhun Kazancı'nın önünde bugün takım kurulacaksa 25 milyon bütçeyi aşmayacak şeklinde bir talimat var. Ya bunun dışında buna göre uygulanacak. O yüzden 14 kişiden kimler gidecek? Şimdi Vida ile ilgili bir şey var. Yani Vida ile ilgili mesela kendisine kulüp bulması yönünde bir deklarasyon yapılmış.